Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin Dünyası kanalı İbrahim Çelikkol'un yeni görüntüleriyle geldi arkadaşlar. Yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları gelmeye devam ediyor. Ve bu muhteşem görüntüleri, yeni paylaşımları, özel kareleri sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım hazırladığım videolardan memnun kalıp kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.